Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır atmadığım bir video. Ben ne görüyorum? Bugünün ödülü hop, az direkt alıyorum ben. Arkadaşlar, video böyle bir başlangıç yapmayı beklemiyordum. Edgar'ı açtım. Bir de arkadaşlar ben normalde şey silmiştim. O yüzden uzun zamandır sizi şöyle alayım, siz orada bana şey yapıyorsunuz. Siz normalde arkadaşlar ismini değiştireyim ben o sırada. Tabii. Toprak açıkgöz tamamdır. Ya mızır ben. Arkadaşlar hemen şuradan Edgar'a giriyorum ve Edgar'ımı biraz yükseltiyorum. Daha yükseltemiyormuşuz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Süper Ender Savaşçıları değil. Yok ya. Süper Ender Savaşçıları açmaya çalışacağız. Ve rastgeleden de güzel bir savaşçı çıkarsa videoyu orada bitireceğiz. Başlıyoruz ilk önce. Kupa kasalım ki arkadaşlar hızlıca yani devam edebilirim. Uzun zamandır da Brawl Stars atmıyorum ya. 15 5 abonede mi iken ne başlamıştık. Şimdi 31 aboneyiz. Koca bir Toprak Açıkgöz ailesi olduk. Eğer hala bu videomu izliyorsanız ve hala kanalıma abone olup like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz gençler. Ayıp ediyorsunuz chat. Gerçekten ayıp ediyorsunuz yani bunu yapmadıysanız. Şurada bir canımız dolsun hemen, şöyle gücümüz dolsun. Heh, doldu. Kalan 7 savaşçı var, o 7'yi de ben öldüreceğim. O manyak çocuk. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eğer benden değişik oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ama tabi bu videolarıma yazamıyorsunuz, onu ben de biliyorum. Şey videolarıma yazın. Shorts videolarıma lütfen yazın. Siz ne istiyorsanız ben onu yaparım. Sonra o şu canları toplamadan bir yere gitmem. Şunu da alalım ben. Aa bak onun sahibi. Şunu da alalım hemen.
Kaçışın yoktu. Ve evet, kalan bir savaşçı vardı. Onu da gördüğünüz gibi öldürdük. 10 kupa verdi. Yani böyle çok az oynuyorum şu anda arkadaşlar. Hani şu an çünkü uygulamayı sildiğim için en baştan yüklemek. O star hediyesi ödül. Bak rastgeleyi çok merak ediyorum yani çıkacak. Şu an çok doğru düzgün kupam da yok. Takım oluşturmak. Ya da yok. Yok. Böyle bir şey yapmayalım arkadaşlar yani. Ne gerek var? Şöyle yapalım. Savaş topu yeni dünya gelmiş. Hesaplaşma oynayalım mı? Savaş topu oynayalım bakalım. Savaş topunu çok unuttum böyle arkadaşlar. İkinci olarak attığım ilk iki videom mu Brawl Stars olarak atmıştım. Brawl Stars'ı çok izlemiyorsunuz. İzleyin ya, niye izlemiyorsunuz abi? Sizler için o kadar karakter marakter açıyoruz Brawl Stars'ta. Hadi be Muzur. İyi. İyi, güzel attı. Güzel attı arkadaşlar. Topu aldık. Bunu alamadık. Buradan şöyle ayımızı çıkartalım. Ben şu an ona gidiyorum. Onu öldürdüm. Topu kimde top? Top arkalarda ya. Şunu alalım biz.